وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ Senden önce ne Resul gönderdiysek illa nuhi ileyhi, biz illaki ona vahyettik ennehu la ilahe illa ana, benden ayrı bir ilah olmadığını vahyettik. Fa'budun, bir de onlara vahyettik ki bana kulluk edin. Demek ki Allah Azze ve Celle peygamberler ile zatını, yegane ilah oluşunu hatırlattı kullarına ve sonra da ancak kendisine kulluk etmeleri gerektiğini ve tabii bu kulluğu da o peygamber üzerinden o insanlara öğretti. Kendilerinden seçtiği o insan, o beşer hem Allah'a bir yandan kendi kulluğunu yerine getirdi, hem de beraberinde ona iman etmiş bulunanlar da onunla birlikte Allah'a nasıl kulluk edeceklerini görsel olarak efendim somut bir şekilde sahada kanlı, canlı bir e, somut netice olarak öğrendiler ve bu hep böyle işledi. <clears throat> فَاعْبُدُونَ, bana kulluk edin. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. Peki kullar ne yaptılar? Cenab-ı Hakk'ın peygamber göndererek kendisinden ayrı bir ilah olmadığını ve ancak ona kulluk etmeleri gerektiğini, yaratanın o olduğu gibi yaşatanın da o olduğunu, yani elâ lehul halku vel emru, yaratma onun, yaşatma da onun. Dolayısıyla halal onun hakkı, haram onun hakkı. Biz öyle ağzımızın el verdiği biçimde kolayından şuna helal, buna haram, şu iyi kulluk, şu kötü kulluk, şöyle de bir şey yapalım diyemeyiz. Bu Cenab-ı Hakk'ın elinden emri gasp etmek olur. Halbuki emir de onun. Yaratmak onun hakkı olduğu gibi emir de onun hakkındır. Göklere yere emrettiği gibi biz kullarına da emreder Allah Azze ve Celle. Yap diye yahut yapma diye ve bunu aramızdan seçtiği, seçip gönderdiği bir elçi üzerinden bize ulaştırıp bir de öğretir. Biz gibi hem cinsimiz olduğundan dediğimiz gibi onun tatbikatından doğruca bunu öğreniriz. Bunların hepsi fa'budunun içerisinde. La ilahe illa ana fa'budun. Cenab-ı Hakk'ın kullarına din öğrettiği bu süreci ihlal etmek isteyince kullar, cracklemek isteyince kullar, ifal etmek isteyince kullar aynı yerden girdiler. Yani Allah nereden düzelttiyse onlar da tam da oradan bozalım istediler. Çünkü yolu bu. Yani bir kurulumun Durumu, efendim, mesnedi, dayanağı, ondan sonra ve bu dayanak üzerine yayılımı neyse siz bunu tahrip etmek istiyorsanız onun tam tersinden gidersiniz, dayanağını önce kırarsınız. Böylece yayılımında artık kontrol etmeye başlamışsınız demektir. Yani bina üzerinden gidersek önce temeli sarsarsınız, temel sarsılınca yukarıdaki yapının bir kıymeti kalmaz. O yapıyı istediğiniz gibi eğip bükebilirsiniz. O zaman kullar ne yaptılar? Madem Cenab-ı Hak la ilahe illa ena üzerinden bütün peygamberlere mesajını iletip dinini insanlara öğretiyor, oradan bozmaya kalktılar. Dediler ki وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. Rahman bir veled edindi. Allah bir çocuk edindi. Allah'ın bir çocuğu oldu. Böylece ne oldu? La ilahe illa ana bozuldu. Benden ayrı herhangi bir ilah yok bozuldu. Şimdi artık benden ayrı ve bir de benim şu ufak veledimden ayrı bir ilah yok gibi bir durumu Cenab-ı Hakk'a izafe etmiş oldular. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا. Cenab-ı Hak dedi ki çok çirkin bir şey söylediniz. Korkunç. Cenab-ı Hak hakkında Allah Azze ve Celle'ye çocuk izafe etmek, velet izafe etmek. Erkek olur, kız olur. Bazıları kız izafe etti, bazıları erkek. Çoğunluk kız Cenab-ı Hakk'a izafe ettiler. Hristiyanlar Hazreti Mesih'i oğul erkek olarak izafe ettiler. Allah böylece artık yegane tek değil, bir de çocuğu oldu böylece. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. Rahman'ı bir veled ile birlikte, artık o yegane tek bir kudret değil, benzeri olan bir kudret. Bu bugün bir çocuğu var, yarın iki olur. E, çocuğu olunca o zaman sahibesi de olur, yani eşi. Cenab-ı Hak dedi ki مَتَّخَذَ اللّٰهُ مِنْ وَلَدٍ وَمَا كَانَ لَهُ مِنْ صَاحِبَةٍ. Allah'ın bir çocuğu olmuş, bir çocuk edinmiş değil. Zaten onun bir sahibesi de yok. Yani bir eşi, refikası, onun gibi olan, kendisi erilken dişisi, böyle bir şey yok. Durduk yere siz Allah Azze ve Celle'yi en azından bir ailenin parçası kıldınız. Efendim ailenin büyüğü ama Hristiyanlar öyle diyor. Yani ama biz o aile içerisinde onu en büyük kabul ediyoruz. Oğul var, Ruhul Kudüs var ama o yine en üstte duruyor. Bunlar da yine onun şeyinin bir parçasılar. Yani onun iradesinin bir parçasılar. Onun iradesiyle davranırlar, aykırı durmazlar.
Ama üç oldular şimdi artık. Olsun, üç, üç eşittir bir. Bir bakarsın yumurta der, bir bakarsın efendim elma der, benzetmeye çalışır. Kimi çıkmış üç boyuttan bahsediyor. Yani kişi Cenab-ı Hakk'ı nesneleştirmek, yaradan yegane kudreti tekliğinden çıkarıp, ehad olmaktan çıkarıp yanı sıra başkalarının da bulunduğu bir takım haline dönüştürmek. Diyeceksiniz niçin yapıyor bu? Yönetebilmek için yapıyor. Yani kullar Allah Azze ve Celle'yi yönetebilmek için onu çoğaltıyor. Onu bir kalabalığın içerisine çekiyor ki önce o tek hükümran, her şeyin hükmünü elinde bulunduran, yegane mutlak e, aziz, karşı duran olmayan söz hakkını onun elinden alsın, dağıtsın önce bir. Dağıtınca ondan sonra ona diyecek ki ya, ya siz de kalabalıksınız yani dönüp oğula bakıyorum, o başka bir şey istiyor. Efendim Ruhul Kudüs'e dönüyorum, onda başka bir e, durum. E, yuk- yukarıdaki baba o zaten uzak duruyor biraz, böyle kendisini daha şey satıyor. Hristiyanlıktaki psikoloji böyle. Bir mühtedi kadın vardı. Buradan çocuğunun sorduğu sorular üzerinden bunun bir saçmalık olduğunu anladım diyor. Yani böyle azizlerin almış eline şeylerini. Bir taraftan Mesih, bir taraftan azizler, bir taraftan Yüce Tanrı, Baba Tanrı, Ruhul Kudüs. İşte bunlara dua ediyorlar sıra sıra. Çocuk da tabii bu çeşitlilikten nem kapmış. Hangisi etkiliyse, hangisi yetkiliyse diye onun üzerinden gidelim yani kalabalık. Veya çocuk kendisine bunlardan bir tanesini favori seçme şeyine giriyor. Doğal olarak yani. Çünkü insanın yaratılışında en mutlak eni bulma arayışı var. Daha babasından bile işte baban herkesi döver deyince onu ene yerleştiriyor. Baban herkesten daha güçlü, onu kahraman biliyor. En ama bir başkasını görürse onu indiriyor yukarıya, başkasını başkasını. Herkesin üstünde olan وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ, bütün kulların üzerindeki mutlak sahip, kudret, yegane ilahı keşfedeceği süreçte fıtratı aslında ona yol aldırıyor böylece. Büyüdükçe öğreniyor. Bizim ailemiz aslında toplumun bir bireyiymiş, bizim gibi nice aileler varmış. Bu aileler içerisinde daha zengini var, daha şöylesi, daha böylesi var. Hepimizin öyle ya da böyle derdi var. Şöyle olanı var, böyle olanı var. Sonra şehir planında, ondan sonra ülke planındaki konumunu görüyor. Daha zengin ülkeler var, daha şey ülkeler var. Efendim, böylece böylece derken dünyaya kadar gelip sonra Daha büyük bir arayış ile alemler, alemlerin Rabbine doğru kul dediğimiz, insan dediğimiz varlığın e, akledip yol alması. Böylece Allah Azze ve Celle'yi bulması. E şimdi önünde böyle küçük küçük heykelcikler, onlardan birine yaranıyor. Ondan sonra ya medet diyor, ondan bir şey bekliyor. Ötekinden istimdat ediyor. Beriki arayı bulsun diye, öteki şunu sağlasın diye. Sonra baktım ki diyor, anladım ki bu saçmalık. Bunlar elimize aldığımız oyuncaklarla çocuğun gözünü dolduramıyoruz bir defa. Bunları büyüklerini yapıp kiliseye doldursak ne olur? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle yegane tek bir ilah olarak bütün peygamberlerle insanlara gönderdiği asıl mesaj bu. Buraya herhangi bir gölge düşürmemek, mutlak söz hakkını kulları üzerinde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye tanımak, onun sözünü en üstün buyruk ve kelimatullahi hiyel ulya, en üstün söz olarak kulun hayatında bilmesi ve tanıması, onu Hazreti İbrahim'in yolunda, Hazreti Nuh'un yolunda, Hazreti Süleyman'ın yolunda, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsmail'in, Hazreti Mesih'in yolunda kılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda kılar. Ama bunu tersine çevirebilmenin adımı Allah'tan gayrı ilahlar edinebilmektir. O yüzden Cenab-ı Hak Enbiya suresinin bizim okuduğumuz on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ayetlerinden itibaren hep bu yönden bizi sorguladı önce. Yani alırsın karşına önce başka bir sevgilisi mi var acaba diye yoklarsın böyle oradan buradan. Böyle davranıyor çünkü ilgisiz davranıyor, alakasız davranıyor. Ondan sonra onun mutlak yegane e, sevdiği kişinin sen olduğunu ifade etmek üzere konuyu oraya getirirsin gibi. Teşbih elbette çok hatalı çünkü bizler arasındaki ilişkiyle, kulun kulla olan münasebetiyle kulun Allah Azze ve Celle ile olan münasebeti asla bir, asla benzer değil. Ama anlamak adına söylersek Cenab-ı Hak önce bize ya sizin başka bir ilahınız mı var? Bir ilah milah mı edindiniz? Bir değişik davranıyorsunuz. اَمِ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً مِنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنْشِرُونَ. Söze böyle başladı. Yerden bir ilah mı edinmişler? Kendilerine tekrardan hayat sağlayacak, onlara yemelerini, içmelerini, rızıklarını veren. Böyle bir şey mi var? Bu soruyu üst üste üst üste üç dört ayetle bu konuyu Cenab-ı Hak işledikten sonra şimdi sonuca geldi. Dedi ki siz de dahil sizden önce gönderdiğimiz Bütün peygamberlerde tek bir şey söyledik. La ilahe illa ana. Benden ayrı bir ilah yok. Yegane tek bir ilah olan Rabbiniz benim, alemlerin sahibi benim ve ancak bana kulluk edin. Fa'budun. Sonra döndü kullardan Allah'tan gayrı ilah edinenleri Cenab-ı Hak bize anlatmaya başladı. Yani demin sorduklarını ilah mı edindiniz, böyle şeyler mi yapıyorsunuz diye bize doğrudan sorduğunu şimdi kendisi hangi kulları bunu yapıyor anlatmaya başladı. Dedi ki bazı kullar var, وَقَالُوا onlar dediler ki اِتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا. Rahman olan Allah Azze ve Celle bir oğul edinmiş. Subhaneh. Cenab-ı Hak dedi ki o kendi zatını bundan tenzih etti. Bundan ne kadar uzak. Allah Azze ve Celle hakkında yegane ilah, varlığın yegane yaratıcısı. Onun hakkında düşünülmeyecek, akla gelmeyecek, tasavvur edilmeyecek, asla konusu bile olması mümkün değil. Neden? Çünkü buna dair hiçbir delil yok. Böyle bir şey yok. Bu sadece kuru bir iftira.